Adventure İstanbul'dan merhabalar. Uzun süredir çokça sorduğunuz bir dosya var ki epey biz de bilerek erteliyorduk, nasıl yapalım dedik ve bu işi Nuri ve Yıldıray bana yıktılar. Konu ne? Yengen vizesi. Yani Schengen'i almak daha kolay diyorlar bu yengen vizesinden. Abi sen anlat diye bize yıktılar bunu. Biz kimseyle kötü olmak istemiyoruz dediler. Biz de görevden kaçmayalım dedik. Yengen vizesi meselesini işleyelim dedik. Nedir bu? Bir sürü motorcu arkadaşımız var ki seyahate çıkacaklar zaman bir üç günlük, bir haftalık, on günlük, artık bir ay söylemiyorum. Evde bayağı sıkıntılar yaşıyorlar. Hanım arkadaşlar onları bayağı zorluyor ve nasıl ikna edeceğiz? Hocam nasıl ikna edeceğiz bu hanımları falan diyorlar. İçimiz gidiyor seyahatlere. Mevzuyu birazcık insan psikolojisi, ikili ilişkiler falan diye kenardan köşesinden tutacağız ama bir sürü de ilişki uzmanı var biliyorsunuz ortalıkta, Instagram'da, şurada, burada. Onların işine de girmek istemiyorum. Biz motorcuyuz, motorcu kanalıyız. Öncelikle şanslılar var bu yengen vizesi meselesinde. Nedir? Yenge de onunla birlikte geliyor. Konumuzun dışı. Veya başka şanslılar var. Hayatım sen mutlu olunca ben de çok mutlu olurum diye. Yani dünyada kaç kişi böyle bilmiyorum ama o şanslılardan da bahsetmiyoruz. Varsa içinizde de aman söylemesinler, nazar değmesin. Bir başka şey, hala dedelerimizin zamanındaki kadın erkek ilişkisini yürütmeyi becerenler var. Hulusi Kentmen tipinde. Bunu nasıl yapıyorlar onu da bilmiyorum. O da konu dışı. Geliyoruz konu içine. Arkadaşlar dediler ki bir hafta Balkan turu yapalım şöyle. Cumartesiden çıkalım, öbür cumartesiye dönelim. Güzel. Nasıl diyeceğiz şimdi yengeye? Tecrübelerimi aktarayım ki birincisi şu arkadaşlar. Kadınları ikna etmek mümkün değil. Onların kabul edecekleri tamam git dedikleri bir süreç var. Oraya gelmek istiyoruz. Yoksa sakın asla ikna ettik diye düşünmeyin. Çünkü ikna oldular diye düşündüğümüz zaman faturası çok farklı olabiliyor. Ne koyacaklarsa döndüğümüzde önümüze. Şuradan başlayalım. Birincisi, kadın psikolojisi belirsizlikten hiç hoşlanmıyor. Dolayısıyla birincisi şu. Kardeşim, Balkan turuna gideceksen bayram tatilinde o zaman şöyle yap. Ta birkaç ay önceden, en az üç dört ay önceden de ki ben şu tarihte Balkan turuna gideceğim. Arkadaşlarla telefonda konuş bunu. Hayatım ona göre ayarlayalım işlerimizi, güçlerimizi, çocukları, şunu bunu. Tabii ki tepkiler gelebilir, itirazlar gelecektir, bir şeyler olacaktır, önümüze bahaneler çıkacaktır. Kararlı bir şekilde siz ara sıra numaradan da olsa evet dostum, evet evet Balkanlarda da şu vize şöyleydi diye konuşursanız Ve gündemde ısrarla bir ay geçti, iki ay geçti. Siz hala arkadaşlarınızla Balkan turunu konuşuyorsunuz, lastiği konuşuyorsunuz, konaklayacağınız yeri konuşuyorsunuz. Ve o zaman gideceğiniz insanlar, hangi rotadan gideceksiniz? Sürekli bunları konuştuğunuzda bu belirlilik hanımefendinin kafasındaki belirsizliği giderecektir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü kadınların zihni anlık çalışıyor. Bir saat önce beni seviyordu. Acaba şimdi bu saatte seviyor mu bir saat sonra? Evet, dolayısıyla bir, onlara çok güven vermemiz gerekiyor yani. Hayatım, şu kişilerle gidiyoruz, şu rotadan gideceğiz, şuralarda kalacağız, buradan döneceğiz. Hatta mümkünse seyahat boyunca onlara sürekli bilgi aktarın. O sabah kahvaltı yaparken hala beni seviyordu, şimdi yeni mola vermiştir. Aradığına ve mesaj attığına göre evet hala beni seviyor. Böyle çalışıyor, buna itiraz etmiyoruz. Yüce tasarımcı böyle tasarlamış onları. Dolayısıyla onları kabul edip yaşıyoruz. Birincisi bu. Bir başka şey, hanımefendilerin zihinsel yapısı, kadınların zihinsel yapısı kaygıyla çalışıyor. Yani onlar önce kaygılı tarafı düşünüyorlar her işin. Çünkü kadınlardaki kaygı aslında anneliğin kaygısı. Öyle olurlarsa kaygılı bir insan ancak bebeği büyütür. Yoksa babalar gibi böyle rahat olurlarsa bebeğin başına bir sürü bir şey gelebilir. Öyle tasarlanmış. Yüce tasarımcı öyle yapmış. Dolayısıyla onların kaygılarına biraz saygı göstermek gerekiyor ve kaygı giderme görevi de bize ait. Şimdi bir başka yöntem, bazı arkadaşlar da onu kullanıyorlar. Para çokomel ilişkisi. Yani ne demek bu? Şimdi evet, senin Balkanlara gitmene izin veriyorum bir hafta ama onun karşılığında da önüne çıkaracağım fatura bayağı uzun. Yani o hani çok ertelediğimiz mutfak robotu vardı ya, onu dönüşte almak zorunda kalabilirsin. Veya döndükten sonra kendisini bilmem ne seyahatine götürebilirsin, istediği tatile. Veya gitmeden önce onun istediği, onun kendisinin şımartılacağı bir sürü seyahatler, eğlenceler, güzel şeyler, hediyelerle kendine avans çekersin motorcu kardeşim. Bu da bazı arkadaşların taktiği. Gitmeden önce yatırım yap, dönünce borç öde. Yani bu da o bir haftalık seyahatin işleri. Bu ikisi en çok kullanılan yöntem sorduklarımda. Bir de adım adım gidenler var. Ya Balkanlarda da ne kadar güzel bir ülke var. Şuraya da şurada şu var. Arkadaşlar da gidiyorlarmış. Ben de işten güçten çok yoruldum. Vallahi kendime hiç vakit ayıramadım. Önce sizi de bir tatile götüreyim falan. Böyle adım adım gidericiler var. Bu da acaba hangi ilişkilerde işe yarıyor? En iyi kendileri bilirler. Çünkü her ilişkinin, her ikili insan ilişkisinin kendine ait bir hukuku ve kültürü var. Sonuçta o iç kültürüne göre karar vermek gerekiyor. Şu birkaç dostla sohbet edince dedi ki şöyle yapıyorum. Balkan turuna mı gidiyoruz? Hanıma diyorum ki hanım sen de Makedonya'ya uçakla gel. Orayı birlikte gezeriz.
Ondan sonra biz Zorlu Transferagaşan'a gideceğiz. Oradan sonra seni tekrar uçakla da gönderirim. Yani seyahatin bir kısmına da hanımefendiyi katarak işe çözüm <laughs> bulan arkadaşlarımız da var. İşin kısacası şu, eğer başta saydığımız o şanslardansanız hayatınızdaki kadını baş tacı etmeye devam edin. Onlar zaten sohbetimizin konusunun dışında, haydi deyince gidiyorlar. Ama gitmekte zorlanan arkadaşlara karşı hanımefendilere de birkaç şey söylemek lazım. E hadi git deyip tam da yola çıkarken adam kaskını takıp marşa basarken bu hayat sana güzel, biz burada çalışalım, dinlenelim, yorulalım, ben çocuklarla efendim boğuşayım, sen gez. Yahu adama demeyin böyle. Madem ağzından adama hadi git dedin, öyleyse bırak da adam kaygısız gitsin, vicdan yapmasın, sağ salim gelsin. Sana canlı adam lazım. Burada şunu anlamamız gerekiyor. Kadınlar neden böyle davranıyorlar? Çünkü kadın zihni bu konularda biraz bencil çalışıyor. Adam motorla gidiyor gezmeye. E, başına bir iş, kaza gelirse ölür, ölürse ben yalnız kalırım. Bu çocuklarla, bu hayatla yalnız mücadele edemem. Öyleyse adam da gitmesin, kös kös evinde otursun. Bu birçok kadın arkadaşım maalesef zihin işleme sistemi. Ama şunu söylemekte fayda var. Hanımefendiler, mutlu adam sizi de mutlu eder. Umarım her motorcu hayatındaki kadınla çok güzel seyahatler yapar ve aynı zamanda erkek arkadaşları da çok güzel seyahatler yapar. Çünkü her ikisine de çok ihtiyacımız var. Birbirimize biraz anlayış gösterelim. Çünkü hayat gerçekten, gerçekten çok kısa. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.